üç yüz altmış beş günde sevgili peygamberim. Birinci gün, o gelecek. Yeryüzü renk renk çiçekler, mini mini böcekler, çeşit çeşit yemişlerle süslenmişti. Çocuklar koşuyor, kuşlar uçuyor, nehirler coşuyordu. Her köşesi ayrı güzel olsa da dünya oldukça mutsuzdu. Üzerinde garip olaylar yaşanıyordu. İnsanlar kendilerine bu güzellikleri sunan Yüce Allah'ı unutmuşlardı. Ona değil farklı şeylere ibadet ediyorlardı. Kimi ateşe, kimi güneşe, kimi ineğe tapıyordu. Taştan, tahtadan yonttukları oyuncaklardan yardım diliyorlardı. Onlara put deniyordu. Oysa taşı, ateşi, tahtayı, ineği ve güneşi yaratan Allah'tı. Asıl ibadet edilmesi gereken O'ydu. Zengin fakirleri eziyordu. Kız çocukları istenmiyordu. Fakirler dışlanıyordu. Yaşlılar horlanıyordu. Hastalar bakımsızdı. Kısacası insana saygı yoktu. Hakka, hukuka uyulmuyordu. Cennet gibi süslü köşelerinde böylesine sevgisiz ve cahil insanları ağırlamak dünyaya zor geliyordu. Yüce Allah, Hazreti Adem'den bu yana pek çok peygamber göndermişti. Peygamberler insanları Allah'a ibadet etmeye çağırmışlar, doğru yoldan, iyilikten, dürüstlükten ayrılmamaları için uyarmışlardı. Fakat insanlar her seferinde şeytana uymuşlar, peygamberlerinin getirdikleri emir ve yasakları unutmuşlardı. Hazreti İsa'nın gönderilişinin üzerinden beş yüz yıldan fazla zaman geçmişti. Dünya artık yaşanan haksızlıkları, zulümlere, kötülüklere dur diyecek peygamberi bekliyordu. O gelecek ve dünyaya adalet, barış, iyilik getirecekti. Peki ama o ne zaman gelecekti? Dünyanın incisi Kabe. Artık Peygamber Efendimizin dünyaya gelmesi yakındı. Mekke'nin yöneticisi Hazreti İbrahim'in soyundan gelen Abdülmuttalip'ti. İleride Peygamberimizin dedesi olmakla şereflenecek olan Abdülmuttalip, Kabe'yi çok seviyor, onun en iyi şekilde korunması için elinden geleni yapıyordu. Kabe'yi tavaf etmek için gelen insanları çok iyi ağırlıyordu. Kabe pek çok insan için kutsaldı.
Çünkü Kabe dünyanın ilk ibadethanesiydi. Yeryüzünün incisiydi. Bu kutsal yapıyı ilk insan, ilk peygamber Hazreti Adem Allah'ın emriyle inşa etmişti. Aradan yüzyıllar geçmiş, zamanla Kabe'nin duvarları yıkılmıştı. Allah bu kez İbrahim peygamber ile oğlu Hazreti İsmail'den Kabe'yi tekrar inşa etmelerini istemişti. Onlara burayı insanlar için bir toplanma ve ibadet yeri kıldığını bildirmiş ve insanları Kabe'ye davet etmelerini buyurmuştu. O zamandan beri insanlar Kabe'ye büyük saygı duyuyorlardı. Zamanla Hazreti İbrahim'in dinini unutup putlara tapmaya başlasalar bile Kabe'ye önem veriyorlardı. Hatta uzak yerlerden Mekke'ye gelerek Kabe'yi sık sık ziyaret eden pek çok kimse vardı. İnsanların Kabe'ye olan ilgisi ve sevgisi bazı kötü insanları rahatsız ediyordu. Bu insanların başında Yemen valisi Ebrehe geliyordu. Ebrehe insanları Kabe'yi tavaf etmekten vazgeçirmek istiyordu. Bunun için görkemli bir kilise yaptırdı. Kilisenin her yerini altınla kaplattı. Sonra da insanları kilisesine davet etti. Bundan böyle insanların ibadet etmek için Kabe'ye değil bu kiliseye gelmelerini istiyordu. Aradan bir hayli zaman geçti fakat Ebrehe'nin gösterişli kilisesine kimseler gelmedi. İnsanlar Kabe'den vazgeçmiyordu. Bunun üzerine Ebrehe büyük bir öfkeye kapıldı ve Kabe'yi yıktırmaya karar verdi. Hemen hazırlıklara koyuldu. Üçüncü gün. Kabe'nin sahibi. Ebrehe Kabe'yi yıkmak için güçlü bir ordu kurdu. Bir sabah ordusuyla Mekke'ye doğru yola çıktı. Ebrehe'nin ordusunda uzak ülkelerden getirdiği görkemli filler vardı. Ebrehe onları renk renk ipekli kumaşlarla süsletmişti. İşlerinde en güçlüsü Mahmud isimli fildi. Mahmud ordunun önünde her adımında yeri titreterek ağır ağır ilerliyordu. Ebrehe Mahmud'un bir hamlede Kabe'yi yıkacağından emindi. Ordu Mekke'ye yaklaştığında bir grup asker önden giderek Mekkelilerin mallarını yağmaladılar.
Ebrehe'nin askerlerinin el koyduğu mallar arasında Abdülmuttalip'in iki yüz devesi de vardı. Kabe siyah bir inci gibi uzaktan görünmüştü. Ebrehe şehre girmeden önce Mekke'nin lideriyle görüşmek istedi. Bunun için Abdülmuttalip'i çağırttı. Ona yalnızca Kabe'yi yıkmak için geldiğini, kimse karşı koymazsa kan dökülmeyeceğini bildirdi. Ardından kendisinin bir şey isteyip istemediğini sordu. Abdülmuttalip ona şöyle dedi. Askerlerin iki yüz devemi aldılar. Onları geri istiyorum. Ebrehe bu cevabı çok şaşırdı. Benden Kabe'yi yıkmamanı rica etmeni beklerdim. Oysa görüyorum ki sen kendi develerinin derdine düşmüşsün. Doğrusu ben seni büyük bir yönetici sanmıştım. Yanılmışım diyerek Abdülmuttalip'i aşağıladı. Abdülmuttalip ona şöyle dedi. Abdülmuttalip ise ona şöyle dedi. Ben develerin sahibiyim ve onları korumakla yükümlüyüm. Kabe'nin sahibi ise Allah'tır ve elbette onu koruyacaktır. Bu cevaba sinirlenen Ebrehe bana karşı koruyamaz diyerek kükredi. Abdülmuttalip göreceğiz demekle yetindi ve develerini alarak Mekke'ye geri döndü. Kabe'ye giderek Allah'ım kulun kendi malını korudu. Sen de sana ait olanı koru diye dua etti. Ardından Mekkelilere şehri boşaltmalarını söyledi ve onlarla birlikte Mekke'yi kuşbaşı gören tepelere doğru yola çıktı. Buradan bütün olup bitenleri izleyebileceklerdi. Dördüncü gün. Ebabil kuşları. Kabe'yi yerle bir etmek için önünde hiçbir engel kalmadığını düşünen Ebrehe vakit kaybetmeden ordusuna hareket emrini verdi. Fakat o anda Ebrehe'nin çok güvendiği önce fil Mahmud yere çöküverdi. Askerler Mahmud'u kaldırmak için çok uğraştılar. Fakat bunu bir türlü başaramadılar. Orduyu Yemen'e döndürmeyi denediklerinde Mahmud kalkıp yürüyor. Kabe'ye döndürdüklerinde ise anında yere çöküyordu. Ebrehe ve ordusu Mahmud'u Kabe'nin üzerine yürütmek için uğraşırken umulmadık bir olayla karşılaştılar. Bir anda ordunun üzerini bir kuş sürüsü kapladı. Bunlar ebabil kuşlarıydı. İlginçti. Kuşların ağzında ve pençeleri arasında minik taşlar vardı. Tek bir yerden emir almış gibiydiler. Hep birlikte taşları Ebrehe ordusunun üstüne yağdırdılar.
Taşın değdiği askerler anında yere serilerek can veriyorlardı. Ebrehe çok şaşırmıştı. Birkaç askeriyle birlikte gerisin geriye kaçmaya başladı. Fakat kaçarken üstüne atılan birkaç ufak taşla o da yere yıkıldı. Minicik kuşlar bir anda koca orduya seri, yere serilmişti. Allah yeryüzünün biricik incisi Kabe'yi böyle korumuştu.